Alo.
Alo kanka, ne haber, geliyor musun?
Bugün biraz işim var, gelemeyebilirim. Var mı bana söylemen gereken bir şey?
Yo, her şey yolunda. Bir şey diyeceğim, sana bir tane zarf gelmiş, mektup galiba.
Kim göndermiş?
Vallahi yazmıyor kanka üstünde bir şey. Ne yapayım, açayım mı bakayım mı?
Yok, gerek yok, açma. Koy bir kenara, gelince bakarım ben. Soner'e uğradım bugün.
Abi görünmedi ya. Çok kafama takılıyor biliyor musun?
Tamam, görüşürüz.
E hani dolup taşıyacaktı burası? Ne oldu?
Bu gece kapalıyız. Soner.
İşler çok iyi değil galiba ha?
Hoş geldin. De neye geldin sen?
Bu sana gelmiş. Benimkilerin arasına karışmış da onu getireyim dedim.
Allah Allah. Kimden?
Bilmiyorum.
Keşke rahmetli babana ölmeden sorabilseydim.
Niye böyle bir şey yollamışlar sana?
Bilmiyorum yani bu ne? Kafam karışsın diyedir. Ama gerek kalmamıştı.
Bunun içinde bir şey daha var. Bak bakayım.
Annem lan bu.
Annenin. Ver bakayım. Hı, o yanındaki çocuk sen misin?
Yok. Bu tarih ben doğmadan önceki tarih. Bu fotoğraf eski.
Kim o zaman o çocuk?
Bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.